Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapist Cem Koçak. Bugün sizlere el bileği kırığı ve rehabilitasyondan bahsedeceğim. El bileği bildiğiniz üzere çok fazla hareketli ve günlük yaşantının içerisinde çok büyük bir fonksiyon içeriyor. Kırılması yaşam kalitesini doğrudan etkileyecek fonksiyonel kayıplara sebep olabiliyor. Özellikle el bileğinin içerisindeki 8'li yumru kemiklerden kırıklar oluşması daha uzun soluklu sabit kalmasına sebep olabilir. Çalışmalar genellikle 8 ve 6 ay gibi süre içerisinde kırığın iyileşmesini fizyolojik olarak tamamladığını bilmekteyiz. Ama bizler hareketi daha fazlasıyla önceden başlatabiliyoruz. Özellikle sabit kalma süresi atel ya da alçı gibi bir destekleyiciyle beraberse bir ay gibi bir süre sabit kalması bizler için yeterli. Özellikle bir ay atel ya da alçı gibi destekleyici bir aparatla sabit kaldıktan sonra uç kısmından merkeze doğru hareketliliği arttırmaya başlayabiliyoruz. Bugün sizlere özellikle bir ay sonrasındaki hareketliliği nasıl başlatabilirsiniz, ilk adımlar nasıl olmalıdır bunlardan bahsedeceğim. El bileği çoklu kemik yapısı ve eklem yapısıyla beraber farklı kırıklara da sebep olabiliyor. Boksör kırığı, Smith kırığı gibi ters açılı kırıklar, radiusun başı ya da ulnanın başında kırıklar çok fazlasıyla sahada karşılaştığımız problemler. Ama varsayalım ki genel yumru kemiklerden kırığımız oldu ve elimiz uzun süre sabit bir alçıda ya da bir atelde kaldı. Biz hareketliliği videoda bahsettiğim gibi uç kısımlardan başlatabiliyoruz. İlk öncelikle size bloklama egzersizlerinden bahsedeceğim. Özellikle elimizi sabit tutuyoruz. Çok fazlasıyla bilek hareketliliği içermeyecek bir hareket. Buradaki boğumları görüyorsunuz. 3 tane boğumumuz var. Bu birinci boğumdan serbest kalacak şekilde diğer boğumları sabitleyip yere de sabitleyebilirsiniz ya da elle de böyle desteklenebilir ya da bir aparatla beraber sabitlenir. Sabitlenip buradaki diğer yerlerden hareket çıkmayacak şekilde uç kısımları yavaş yavaş kendinize doğru çekip biraz bekleyip sonra tekrar geriye doğru açmayı yapabilirsiniz. Bu egzersizler bloklama egzersizleri olarak geçiyor. Diğer eklemler bloklanırken sadece distal yani uç kısımdaki hareketliliği arttırmaya çalışıyoruz. Tekrar sayıları çok uzun soluklu olmayacak şekilde, yani buradaki beklememiz 5 saniye çok fazla geçmeyecek, tendonun üzerinde çok fazla gerginlik yaratmayacak şekilde olmalı. Kırıklarla beraber bazen tendon kesileri, sinir kesileri eşlik edebiliyor. Onun için çok uzun süreli beklemeli egzersizler yapmıyoruz. 5 saniyeyi geçmeyecek şekilde tutup sonra gevşeyebiliyoruz. Eğer ki zamanla ilerledi, 1 ay, 2 ay, 3 ay sonrasında hareketliliğiniz artık arttı. Sadece burada mesela bir kısıtlılık yaşıyorsunuz. Burada bloklama egzersizlerini buradan başlatıp bu sefer segmenti buradan başlatıp diğer tarafa doğru götürebilirsiniz. Aşama aşama kademleyerek alt kısımları bloklayıp üst kısımları serbest bıraktırarak egzersizi götürebilirsiniz.
İkinci egzersizde ise daha çok tendon kaydırmalarından bahsedeceğim. Bu tendon kaydırmalarının çok fazlasıyla dikkatli yapılması gerektiğini ve kişiye özgü olduğunu bilgilendirmem gerekiyor. Siz bunları yaparken özellikle doktorunuza ve fizyoterapistine danışarak lütfen bunlara başlayınız. Birinci baş parmağımızı burada görüyoruz. Birinci baş parmağımızın altından gelen tendon hattı doğrudan dirsekle bağlantılıdır. Onun için tendomu özellikle hareketliliğini, iç kavrama yetisini arttırabilmek adına şöyle bir eklemi boşa çıkarıyoruz. Alttan destekliyoruz sabit kalabilmek adına. Baş parmağı içeri doğru götürür gibi getirip sonra kontrollü bir şekilde baş parmağı buradan çekiyoruz. Süper. Hafif bir destek. Gördüğünüz gibi diğer baş parmağım destek atıyor. İnerken aşağıdayım. Yukarı doğru çıkarken hafifçe aşağı doğru, dirseğime doğru diğer baş parmağımla çekiyorum ve gerginliği hissedebiliyorum. Tekrardan aşağı doğru gidebildiğim kadar gittim. Sonra tendomu beraber yukarı doğru çekiyorum. Biz klinikte daha çok böyle bir el bileği rehabilitasyon sepeti oluşturuyoruz. Burada tabii dirençler var. Dirençli bantlara bağlı olarak toplar var. Dirençleri birbirinden farklı. Mesela ben birinci aşama bir size toptan bahsedeceğim. Bunlar yumuşak el bileği için egzersiz topları olarak geçiyor. Renklerine göre gerginlikleri var. İki tane açı göstereceğim size. Özellikle kavrama yetisi bizim çok fazlasıyla hayatımızda kullandığımız bir yeti. Kırıkla beraber doğrudan etkileniyor ve güç kaybına sebep oluyor. Burada yaptığımızda fleksiyon, özellikle parmak fleksiyonları açıksa ve tendomsal yapı okey ise başlarken belki tek tek parmakları böyle bir kuvvet test etmek, direnç kayıpları varsa bunları fark etmek. Onlara bağlı olarak belki biraz bekleyip tekrar gevşeme yapılabilir. Ve sonra grup halinde topu al, avuç içerisinde parmaklarım özellikle ekstansiyona doğru gidecek şekilde gördüğünüz gibi uç kısımlar ekstansiyonda. Diğerleri fleksiyon paterninde bastırıyorum, bekliyorum, gevşiyorum, bastırıyorum, gevşiyorum. Baş parmağı gördüğünüz üzere bunu aktif etmiyorum. Eğer ki aktif edebilecek durumdaysam bunu da ekleyip üzerine tekrardan sık, bırak, sık, bırak yapabilirsin. Özellikle el bileği kavraması çok etkileneceğini göreceksiniz eğer ki böyle bir rahatsızlığınız olursa. Onun için tekrar tekrar arttırmak ve sonrasında da topun direncini yavaş yavaş yukarıya doğru çekmekte fayda var. Bu birinci basamak bir egzersiz.
Daha sonrasında biz böyle mini bir roller kullanıyoruz ama sizler tabi burada belki buna sahip olamazsanız merdane kullanabilirsiniz, cam şişe kullanabilirsiniz. Elin supinasyon ve pronasyon hareketleri çok fazlasıyla etkilenebiliyor. El bileği havada kalacak şekilde özellikle bunu yapmaya çalışıyoruz. Eğer kavrama yeti geldiyse kavrayarak supinasyon, pronasyon ya da eller açık supinasyon, supinasyon ve pronasyonu tekrar bir şekilde çalışabilirsiniz. Bunlar pasif ROM hareketleri ama birinci basamakta bunları sabit, el bileği sabit bir formda yapabiliriz. Bugün sizlere el bileği kırığı ve rehabilitasyondan bahsettim. Bunlar birinci basamak egzersizler ve sizlerin kendi kendinize evde doktor kontrol ya da fizyoterapist desteğiyle beraber yapabileceğiniz başlangıç egzersizleri olacak. Tabii ki de kapsamlı bir rehabilitasyon ihtiyacı doğacaktır. Çünkü el yapısı özellikle mikro eklem yapılarıyla beraber spesifik bir destek istemektedir. Bununla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz doğrudan bizlere ulaşabilirsiniz.